Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Emin. Bugün sizlerle beraber yeni çıkmış bir N F T oyunu olan Big Time'la birlikteyiz. Big Time nedir? Nasıl oynanır? Nasıl para kazanılır? Ya da mantığı nedir? E, nasıl ilerlenir? Bu tarz, e, küçük bir rehber yapmak istedim. E, dilerseniz ayrıntılı rehber de yapabilirim. E, oyunumuz bir blockchain ve N F T oyunu. Mevzu şu. İki, e, üç çeşit para kazanma yöntemimiz var arkadaşlar. Birincisi moblardan, canavarlardan, sandıklardan, kestiğimiz dungeonlardan yani zindanlardan, e, N F T düşme olasılığı var. Kesin değil ama. Bu, e, hani şöyle söyleyeyim size. yüzde yüz çıkacak da hani, e, söz veriyorum size günde iki yüz üç yüz dolar kazanabilirsiniz. Bak bu doğru bir bilgi. Ama bu iki yüz üç yüz dolar kazanmak için en az bin dolar harcamanız gerekiyor. O da kiralayarak, yani aylık bin dolar vererek yapabilirsiniz onu. Ee, o mevzular için de ayrı bir video çekmem lazım. Bunun için de, e, beğenip yorumlara yazabilirsiniz. İkinci N F T mevzumuzda Artifact parçası diye bir parça var. Her gün üç adet veriyor. Ve buradan olası N F T çıkma olasılığı var. Yani kesin çıkacak diye bir şey <clears throat> yok. Yani o yüzden burayı çok ümide bağlamayın. Yani oyunda asıl mevzumuz, çoğunlukla olan mevzumuz şu. Ee, sizlere de şöyle açıp göstermek istiyorum. Bir saniye. Şu an görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu oyunda, e, Pre-, Premier Coin kısmına, e, bile, bile,
Önümüzdeki dönem otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde oy kullanacak mısınız efendim?
Böyle biraz yavaş konuş da biz de din- anlayalım ya.
kısmına <laughs> girip buradaki itemler normal slottan düşüyor, moblardan düşüyor, sandıklardan düşüyor. Bunları toplayıp bunlar beş yüz tane olunca satabilirsiniz. Ya şu an fiyatları bir buçuk, bir dolar civarında. Bunlar iki tane adet ürünümüz var. Bunlar beş yüz stacklenindikten sonra satış yapılabiliyor. Tekrardan söylüyorum. Ve bunu, yani şu elli taneyi, iki tane elli taneyi ben, eee, şu an beşinci gün, oyunda beşinci günüm. Yani yaklaşık olarak günde on tane kasabilirsiniz ortalama. üç dört saat oynayarak. Ee, şöyle devam edelim.
Orayı anlattık. Üçüncü para kazanma yöntemimiz de o şekilde. Ee, oyundan bahsedelim biraz da. Oyun tamamıyla açık dünya oyunu. Aynı altı kişiyle partiye girip partiye de sekiz levelden sonra giriyorsunuz arkadaşlar. Birlikte kasmak için arkadaşlarınızla. sekiz levelden sonra P'ye basıp buradan partiye arkadaşlarınızı ekleyebilirsiniz. Onun dışında mantığı şu oyunun. Tamamıyla bir M M O R P G. Karakterinizi geliştirip itemlerinizi takıp kendinizi güçlendirmek. Mevzu bu. Özel statlarınız var, istatistikleriniz var. Güçtür, zekadır. Kasınız karaktere göre değişir. Savaşçı kasmanızı tavsiye ederim. Ee, healer kasmanızı tavsiye edebilirim. Yani yeşil olan. En soldaki ve onun yanındaki, şu an resme gelmiştir ekrana. Bunları, e, kasmanızı tavsiye ederim. Diğerlerinde kasmak bir tık zor. Tek başınıza kasamazsınız ekibiniz yoksa. Ama ben mesela savaşçıyla tek başıma şu an, e, savaşçı karakterimin on altı level, normal levelim yirmi level. Bu da saat mevzusu. <clears throat> Şu şekilde. Her saatin kendine özgü bir gücü, kendine özgü bir statı var. Mesela bana bu bugün çıktı. Büyük ihtimal buna geçip bunu kasmam lazım. Çünkü stat olarak çok iyi veriyor. Canlılığımı düşürüyor ama güç falan uçuruyor yani. Bunu büyük ihtimal kasacağım. Yani bunu taktığımda ben şöyle göstereyim. Cep saatimi değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi bir level oldum ve iki yüz elli canım var ve itemlerim gitti. İtemlerim diğer saatte ve takamıyorum da. Hani yetmiyor çünkü. Cep saatim bir level diye. O şekilde hani bunu, e, kasmanız için de şöyle bir taktik vereyim size. bir ile altı level arasında işte başlangıçta onlarla başlayın. O tarz zindanlarla başlayın. E, ardından devam ettirebilirsiniz. E, hızlıca kasarsınız yani. Ben normalde on altı bu. Benim bir tane daha vardı şu on sekiz level. Yani ben bir günde, şey bir buçuk günde on altıya çıkarttım bunu. Yeni kastığımı. Ya bu, bu daha iyiydi. Moru çıktı. Mavisi vardı bende normalde. Moru çıktı. Ona geçtim. Bir baktım Legend'a çıktı sonra da. <laughs> İşin tuhaf kısmı o. Her neyse. e, on altı levelden sonra diye hatırlıyorum. Ana görev duruyor. Sonrasında tekrardan geleceği söyleniyor bildiğim kadarıyla. Ardından oyundaki komboyu anlatayım. Aşağıda yeşil yazdıkça sol tıka basın arkadaşlar. Mevzu bu. Bu kadar. Ya da sağ tıkta da öyle. Hani sağ tıkın da komboları var. Sol, sol, ardından sağ gibi. Hani bu aşağıdaki komboyu tamamıyla yeşillere bakarak yapın.
Oyunda eğer ee, ismini siz getirin, N F T olarak N F T'niz varsa onun da satışı gayet kolay. Oyuna nasıl girmeniz gerekiyor? Bununla ilgili de bilgiler verebilirim. yirmi iki level, yirmi yedi level. Mesela benim buna girip tek başıma kesme olasılığım yok. Zaten giremiyorum. yirmi iki level diyor. Ben yirmi levelim. Hani bu şekilde mevzu arayıp dungeonları bulup kesip, e, en kötü ya hiç N F T çıkartamadınız. Hiç N F T çıkartamadınız. E, tahmini kırk ila elli gün içinde, büyük ihtimal elli gün olur. Yani normal bir oyuncuysanız üç saat dört saat takılırsanız, e, elli gün içinde beş yüz dolar, beş yüz dolar yani bin dolar alabilirsiniz. E, gösterdiğim itemlerden dolayı. Mevzu bu. E, becerilere anlatabilirim. Koleksiyonu da hani, e, itemleri de nereden bulacağım, hani çıkan N F T'ler nerede gözüküyor diyorsanız tam koleksiyondan bakabilirsiniz. Bu cep saati de, e, özel bir promo kod var. Promo kodu kullandığınızda sizlere geliyor. Onu da sizlere verebilirim dilerseniz. E, yani oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Hakikaten ederim. Hani, e, sizi zorlayacağını düşünmüyorum. Mantık olarak da çok zor bir oyun da değil. Yani mevzu şu abi, bak itemlere, örnek veriyorum. on, on üç, on sekiz. Bir gün dungeon kesme videosu da çekebilirim. Ya örnek veriyorum, girdiniz tamamıyla, hani girdim baba. Okey, e, oynadım. Bir ay, bir buçuk ay oynadım. Takıldım. Hiç N F T atmadı. E tamam abi, bin dolarını al çık en kötü. Hani en azından onu yaparsın. Kesin yaparsın yani. Zorlanacağınızı düşünmüyorum. Hatta oyun sarıyor. İster istemez bırakmayacaksınız. İleride de bu çarların satışı olacak diye söyleniyor. Bir söylenti var. Bilmiyorum. Hani kastınız çarları da en kötü en sonunda da satarsınız, çıkarsınız yani. Vakti olanın kesinlikle deneyebileceği bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ee, şu an mesela diğer para çeşidimizde Big Time Joten, şey, e, jetonu. Bunlar şu an sıfır virgül dört sent. Yani, e, bunu kasmak için tamamıyla prestijli olan dungeonlara girmeniz lazım. Prestijli olan dungeonlara girmek için de ya çoğunlukla N F T istiyor, N F T'niz de yoksa jetonla yani kristalle girebiliyorsunuz. Time kristalle girebiliyorsunuz ve ortalama yani en düşüğü, en düşük benim şu ana kadar oynadığımda gördüğüm yüz seksen civarında istiyor. Hani bunu da ne zaman yaparsınız? Hiç örnek veriyorum şey yapmıyorsunuz. E, para yatırmadınız, N F T'niz yok, hiçbir şeyiniz yok. Promo kodla girdiğinizde size iki saatlik bir, e, mor saat verecek. Bu arada o saat siz kasarsanız zaten hiçbir şey vermez. Örnek veriyorum, bakın ne yazıyor. En az üç adet nadir benzersiz arasında bir nadirlikte kozmetik eşya takılmalı ve en azından iki kozmetik eşya donatılmalı diyor. Tek giriş ücreti iki yüz yirmi iki kristal. Yani bu olmazsa buna giremezsiniz. Hani o yüzden, ee, paranız yoksa Gidip bu dungeonlara girmek istiyorsanız da yapabileceğiniz tek şey hani kristalleri biriktirip ardından güzel bir partiyle en azından bir on on beş tane token belki kasarsınız. O kadar fazlasını beklemeyin. Onu da söyleyeyim. Çünkü hani eee, ne kum saatleri full, ne şeyimiz açık. İsminizi getirin, ne N F T'miz var, ne bir şeyimiz var. Düşme olasılıklarımız fazla değil. N F T atar mı atmaz mı onu da bilemem. Ama token atar. Birkaç tane de olsa atar yani. O yüzden pres, e, prestijli dungeonlardaki mevzu tamamıyla paranın olup olmadığına bakıyor. Mesela bu dört adet epik ve benzersiz arasında bir nadirlikte kozmetik eşya takacaksın diyor. on tane de token vereceksin diyor. Giriş ücreti. Mantığı bu. Ee, dediğim gibi bilmediğiniz veya öğrenmek istediğiniz sorunlar varsa, bilgi edinmek istiyorsanız onları da sizlere açıklayabilirim. E, yorumlarda yazabilirsiniz. Oyunla ilgili bir sorunuz varsa. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.